Gelelim alt karşıtlık ilişkisine. Arkadaşlar alt karşıtlıkta da bu karenin altında olacak. Karşıt önermede neye dikkat ediyorduk biz? Karşıtlıkta. Hop şuraya bakıyoruz hemen. Nitelikler değişecek. Tamam, böyle. Bunu birkaç kere yaptığınızda zaten eliniz, gözünüz, aklınız buna alışıyor. Alt karşıtın tanımı da şu. Özne ile yüklemleri aynı terimlerden oluşan iki tane önermenin, hemen bakıyoruz. Hop, nerede alt karşıtlık? Özne ile yüklemi aynı olacak. İki tane tikel önermem olacak. Çünkü bunlar altta. Alttaysa bunlar küçükler değil mi? Üsttekiler büyükler, tümel, alttakiler küçük. Bir tanesi olumluyken diğeri olumsuz olacak. Çünkü karşıtlık ilişkisinde ne var dedik biz? Nitelik değişimi var. O zaman hemen bakalım alt karşıt önermelerimize. Bazı insanlar omurgalıdır. Bu nedir? Tikel değil mi? Bazı insanlar omurgalı, olumlu. Tikel, olumlu. Alt karşıtı bazı insanlar omurgalı değildir. Tikel, olumsuz. Yani I O ilişkisi var burada. Peki bunlardan bir tanesi yanlışsa diğeri ne oluyor? Bazı insanlar omurgalıdır. E, buna yanlış deseydik biz, bazı insanlar omurgalı değildir. E, o zaman doğru olmak zorunda değil mi? Bazı insanlar omurgalıysa bazıları omurgalı değildir. Çünkü bir evrenin bütün elemanlarını kaplamıyor, kapsamıyor. Bakın bazı insanlar omurgalıdır. Eğer bu yanlışsa bazı insanların omurgalı olmaması doğru olmak zorunda. Diğer türlü düşünelim. Bazı insanlar omurgalıdır. Eğer doğru olsaydı karşıtı yanlış da olabilirdi, doğru da olabilirdi. Çünkü bu büyük evrenin içerisinde bazı insanlar eğer omurgalıysa bazıları omurgalı olabilir, olmayabilir. O yüzden bir, bu e, tikel önermelerden birisi yanlışsa karşıtı doğru, tikel önermelerden birisi doğruysa karşıtı doğru ya da yanlış olabilir. Kurulan önermeye bağlı olarak değişir bu. Gelelim üçüncü ilişkimize. Karşı olma karemizde üçüncü ilişkimiz neydi? Üst karşıtlık, alt karşıtlık, altıklık. Altık da alt üst ilişkisi olacak. Bakın alt üst. E o zaman üsttekiler tümel, alttakiler tikel değil miydi? Evet. E dolayısıyla ne değişecek altıklıkta? Nicelik değişecek. Nicelik değişecek. Bakalım.
Altık ilişkimize. Tümel olumlunun altı tikel olumlu, tümel olumsuzun altı tikel olumsuz oluyor. Nitelikler değişmiyor. Yani olumlu olumlu, olumsuz olumsuz. Fakat birinde tümel e, önerme kuracağım. Diğerinde tikel önerme kuracağım. Hemen şuradan önerme örneklerimize bakalım. Altıklık ilişkisiyle ilgili. Bütün insanlar omurgalıdır. Tümel olumlu. Altı ne oluyor o zaman? Aşağıya ineceğim. Dolayısıyla küçülteceğim bu önermeyi. Bazı insanlar omurgalıdır. A, I ilişkisi var. Bütün insanlar omurgalıysa, yani tümel doğru ise altı doğru olmak zorunda. Çünkü bu evrenin, bütün insanlar evreninin her elemanında tek tek omurgalı olma durumu söz konusuysa bu tüm evrendeki elemanlardan bazıları da bu durumu zaten gerçekleştirmek zorundadır. O zaman tümel doğru ise altık doğrudur diyoruz. Fakat tümel yanlışsa, yani bütün insanların omurgalı olma durumu eğer yanlış olsaydı altı doğru da olabilirdi, yanlış da olabilirdi. Neden? Çünkü bütün diye kurduğum e, tümel önermedeki elemanların bazıları bu duruma uymuyor da olabilir. Burası yanlış olduğu zaman bazıları buraya uymuyor da olabilir. Nasıl bir örnek verebiliriz? Aklıma gelmedi. Sizin aklınıza gelirse bana yazın. Bir taraftan da işte videoyu kısa tutup size bir an önce göndermek gibi bir amacım var. Ee, başka nasıl bir altıklık ilişkisi var? Dedik ki büyükten küçüğe, küçükten büyüğe doğru altıklık ilişkisi olur. Ee, şeyler değişmez. Olumlu ve olumsuzluk değişmez. Burada biz olumlu bir altık ilişkisi kurduk. Burada da olumsuz. Bakalım. Hiçbir insan omurgalı değildir. Hmm, hiçbir insan omurgalı değildir. Ne oluyor bu? Tümel olumsuz. Bazı insanlar omurgalı değildir. Tikel olumsuz. Burada nasıl bir ilişki var bakın. Tikeller doğru ise, yani bazı insanlar omurgalı değildir doğru ise altı doğru ya da yanlış olabilir. Neden? Çünkü bakın tikelin doğru olduğu durumda, yani küçük evrenin içerisindeki bir parçanın doğru olduğu bir durumda evrenin tamamıyla ilgili kesin bir şey söyleyemeyiz. Doğru ya da yanlış diyemeyiz. Fakat küçük evre, evrenin içerisindeki küçük küme, yani bazı insanlar kümesi eğer yanlışsa, bazı insanların omurgalı olmadığı yanlışsa altının da mutlaka yanlış olması gerekiyor. Çünkü bazı insanlar omurgalı değilse o zaman hiçbir insan omurgalı değildir de bunun altığı oluyor.
Bu da altıklık ilişkisi. Başka ne vardı? Karşıtlığı gördük. Altıklığı gördük. Çelişiklik ilişkisi var. Çelişiklik ilişkisinde hem nitelik hem nicelik değişecek arkadaşlar. Birbiriyle çelişecek. Tümelken tikel olacak, olumluyken olumsuz. Tümelken tikel olacak, olumsuzken olumlu ya da bunların tam tersi de geçerli. Bakalım çelişiklik ilişkisinde neler var? Bütün insanlar omurgalıdır. Tümel olumlu önerme. Bazı insanlar omurgalı değildir. Tikel olumsuz önerme. Bakın yine aynı düşünün. Bütün insanların omurgalı olduğu durum doğru ise bazı insanların omurgalı olmaması bununla çelişeceği için yanlış olmak zorunda. Hiçbir insan omurgalı değildir. E yani tümel olumsuz. Bazı insanlar omurgalıdır. I yani tikel olumlu. Hiçbir insan omurgalı değilse bazı insanlar omurgalı olabiliyor mu? Olabiliyor. Dolayısıyla çelişiklik ilişkisinde eğer biri doğru ise diğeri zorunlu olarak yanlış olmak durumundadır diyeceğiz. Çünkü bakın bazı insanlar omurgalıdır. Hiçbir insan omurgalı değildir. Eğer bazı insanlar omurgalıysa hiçbir insan omurgalı değildir önermesi yanlış olmuş oluyor. Diğer türlü de bütün insanlar omurgalıysa bazı insanların omurgalı olmaması mümkün olmadığı için zaten aralarında çelişiklik ilişkisi varsa birisi doğruyken diğerinin yanlış olması, birisi yanlışken diğerinin doğru olması çok da zaten mümkün olmuyor diyoruz.